Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir ipimiz var. Onunla başlayacağız. Şöyle ince bir ip. Kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelimiz oldukça güzel ve zarif bir model. Dantel gibi görüntüsü olan harika bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Modelimize ilmeklerimizi alarak başlayalım. Şu şekilde birinci ilmeğimi aldım. Şöyle ilmeklerimizi çıkaralım. Çok sıkı yapmayın arkadaşlar bu modeli kurarken şu ilmek çıkarmayı. E, isterseniz iki şiş üzerinden de ilmeklerinizi alabilirsiniz. Bu model için ilmek sayısı on ve onun katları artı üç ilmek eklememiz gerekiyor. Yapacağımız örgüye göre ilmek sayımızı bu şekilde ayarlayıp modelimizi kurabiliriz. Ben şöyle iki model üzerinden başlayacağım. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya kadar bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da bir model artı üç ilmek ekliyorum sonuna. Toplamda yirmi üç ilmek var şişimde. yirmi üç ilmekle modelimi kurmaya başlıyorum. Bu model lastik istemiyor. Altı dilimli bir model. Onun için hemen lastiksiz başlayacağım. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için ördüm. Şöyle kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek, bir kez doladım. Şöyle artırma yaptım. üç ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Daha sonraki üç ilmeği de şöyle ipimi öne aldım. Ön taraftan alarak bu üç ilmeğimi ters örerek kesiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç ilmekten, yani burada tek ilmek çıkardım. üç ilmeğimizi kestik. Daha sonra üç ters ilmek daha örüyorum.
üç ilmek ters ördüm. Buraya kadar bir model arkadaşlar. Bakın kenar ilmeğinden sonraki ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek doladım. Daha sonrasında üç ters ilmek ördüm. üç ters ilmeğimi de ters örerek topladım. Daha sonra tekrar üç ters ilmek ördüm. Bir kez daha doladım. Buraya kadar bir model. Şöyle net gözüküyor herhalde. İkinci modeli kuralım. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. üç ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmek ters ördüm. Sıradaki üç ilmeği de şöyle üçünü bir alarak ters örüyorum. İlk sıra olduğu için biraz zorluyor bu toplamalar. üç ilmeği tek ilmeğe düşürdüm burada. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Bir ilmek doladım. Son ilmeğimi de düz ördüm. Bir düz ilmekle başladım. Bir düz ilmekle bitirdim. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldığım bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi düz ilmeğimi ördüm. Bu ilmeğimi de düz örüyorum. İki düz ilmek ördüm. Birer tane artıracağız şöyle. Yaptığımız ajurları düze ekliyoruz. Bir kez doladım. Daha sonra iki ters ilmek ördüm. Bakın ters olan ilmeklerimin ikisini ördüm. üç ilmeği, ortadaki üç ilmeği yine ters örerek topladım. iki ilmek ters ördüm. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz arkadaşlar. Bir ilmek doladım. Burada üç düzümüz var. Bakın bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir kez daha doladım. iki ilmek ters. Ters ilmeklerimizi azaltıyoruz. Düzleri çoğaltıyoruz arkadaşlar.
Sıradaki üç ilmeğimi de ters örerek kestim. Daha sonrasındaki iki ilmeğimi ters ördüm yine. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Bir ilmek doladım, iki ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sıra arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Dördüncü sıra arka yüzünde ilmeklerimin hepsini ters ördüm. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki, üç ilmek. Bakın ajurlu olan ilmeğimi de aldım. üç ilmek düz ördüm. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Terslerimiz burada üç ile başladık. bire düştü. Sıradaki şu ortadaki üç ilmeğimi de ters örerek kestim. Bir ilmek ters. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Bir ilmek doladım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters. Ortadaki üç ilmeği topluyoruz yine. Hep aynı ortadaki üçler toplanıyor arkadaşlar. Hepsi aynı hizaya gelecek. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. üç ilmek kenarda düzümüz var. Kenarlar yarım dilim oluyor. Ortadaki kısımlar da şu şekilde. Beşinci sıra ön yüzünde bu şekilde yaptık. Altıncı sıra arka yüzüne geçtik. Arka yüzünde ilmeklerimizi yine ters örüyoruz. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün sıralarda, yani arka yüzünde hep ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Altıncı sırayı da bu şekilde tamamladım. Yedinci sıra ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada ilme, düz ilmeklerimiz bir, iki, üç, dört. dört ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. Bir doladım. üç tane tersimiz kaldı. Üçünü de topluyorum. Başka ters ilmek örmeden üç ters ilmeğimi de aldım bu şekilde ters örerek kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. Şöyle göstereyim. Bir ilmek doladım.
yedi ilmek düz. Ortada yedi ilmeğimiz var düz olarak. Bir de kenarlarda artırma yaptık. Toplamda dokuz ilmek ediyor şu anda şişimizde düz ilmeğimiz. Bir ilmek doladım. Kalan şu üç ters ilmeği şu şekilde önden alarak tek ilmeğe düşürdüm, kestim. Bir doladım. Kenarda dört ilmek düz örüyorum. Kenarlar yarım dilim, ona dikkat edelim. Yedinci sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptım. Sekizinci sıra arka yüzünde yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Dediğim gibi arka yüzünde başka işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi ters olarak örelim. Şu şekilde devam edelim. Modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar. Bakın şöyle bir kez kurduk. Şimdi ikinci model kurulumunda modelimizi kaydıracağız. Bu ters haroşalı olan bölümümüzü şu düzlere yapacağız. Yanlarda yine yarım dilim çalışacağız. Hemen ikinci kez kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Sıradaki iki ilmeğimi şu şekilde ters örerek tek ilmeğe düşürdüm. Arkasındaki üç ilmeğimi ters ördüm. üç ilmek ters ördüm. Daha sonra bir kez doladım. Şurada tek kalan ilmeğimizi düz örüyoruz. Burada düz. Bir doladım. üç ilmek ters. Şurada yaptığımız işlemi şimdi bu düz kısımda yapıyoruz. Ortadaki üç ilmeği de şöyle üçünü bir alarak topladım, yine kestim. üç ilmek ters ördüm kenarda. Şöyle. Daha sonra bir doladım. Tek olan ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Kenarda yarım dilim çalışıyoruz. Önce üç düz ilmek örelim. Bu düzlerin üçünü ter, ters olarak ördüm, pardon. Ters ilmek ördüm. Kalan iki ilmeğimi de şu şekilde toplayarak tek ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek, kenar ilmeğini ördüm yani. Birinci sıra ön yüzünde modelimizi kaydırmış olduk. İkinci sıra arka yüzüne geçtik. Modelin kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Şöyle hızlı öreceğim arkadaşlar çünkü arka işin arka yüzünde farklı işlemimiz yok. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra arka yüzünde ilmeklerimi ters ördüm. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi hemen ikisini bir düz ters örerek kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. Daha sonra iki ters ilmek. Birer tane eksilttik burada. Bir düz, pardon, bir doladım. Daha sonra üç düz ilmek. Düzlerimizi artırıyoruz. Terslerimizi birer tane eksiltiyoruz. Bir doladım. Daha sonra iki ters ilmek ördüm. Burada üç ilmeğimi üçünü bir alarak topladım. Ortadaki ilmeğe bakın, tam denk geldi. üç ilmeği topladım burada. Arkasındaki iki ilmeğimi de ters ördüm. Ters olan ilmeklerimizi eksilttik, düzleri çoğalttık. Bir doladım, üç ilmek düz ördüm. Bir doladım. Kenardaki ters olan ilmeklerin ikisini ters olarak ördüm. Kalan iki ilmeğimi de yine kestim şöyle. Bir kenar ilmeği ördüm bir de. Üçüncü sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. Dördüncü sıra arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum yine. Şöyle devam edelim. Beşinci sıra ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine sıradaki iki ilmeğimi ters örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Kenarda yarım dilim uyguladığımız için iki ilmek kesiyorum burada. Şimdi ters ilmeğimiz bir tane kaldı. üç ile başladık. iki. Şimdi bir tane kaldı. Bir doladım. beş ilmek düz ördüm. Bakın düzleri burada çoğalttık. Ters olan ilmeklerimizi de azalttık. Bir doladım, bir ilmek ters ördüm. Sıradaki üç ilmeğimi şu şekilde önden alarak ters ördüm ve topladım. Kestim, yani tek ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek ters, Bir ilmek doladım. beş ilmek düz. Bu düzlerin hepsini düz olarak örelim. Şuraya gelince önce bir dolayalım. Daha sonra bir ilmek ters. Kalan iki ilmeğimi de ikisini bir ters örerek kesiyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Beşinci sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. Altıncı sıra arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi ters örüyorum. Biraz hızlı öreceğim arkadaşlar. Sonra bana niye hızlı örüyorsun anlayamıyoruz demeyin. Çünkü sadece ters örüyorum burada. Fazla vaktinizi almamak için şöyle hızlanıyorum. Yedinci sıra ön yüzüne geçtik. Bakın modelimiz yavaş yavaş tam kendini göstermeye başladı. Yedinci sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi ikisini bir şöyle ters örerek kestim. Ters ilmeklerimizi bitirdik burada. Kapattık bakın yarım dilimimizi burada bitirdik, kapattık. Daha sonra hemen bir dolama yaptım, artırdım. yedi ilmek düz. yedi ilmek düz ördüm. Bir kez artırdım. Kalan şu üç ilmeğimi üçünü bir alarak topladım. Şöyle ters örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum burada. Bir doladım. yedi ilmek düz ördüm. Göstereyim şöyle. yedi ilmek düz ördük. Bir dolayalım. Daha sonra kalan iki ilmeğimizi de yine tek ilmeğe düşürelim. Ters ördüm yine. Kenar ilmeğimi de ördüm. yedinci sıra ön yüzünde bu şekilde bakın dilimimizi kapattık. Daha sonra arka yüzüne geçtim. sekizinci sıramız yine ilmeklerimizi ters örerek tamamlayalım.
Şu şekilde devam ediyorum. Evet, modelimizi tamamladık arkadaşlar. Bakın şöyle sekiz sıra şu kısımda ördük, sekiz sırada üst kısımda. Yani toplamda on altı sırayla tamamlamış olduk ama modeli kaydırarak. Modelimiz böyle. Bir de ilerlemiş halini yaptım arkadaşlar. Şu şöyle göstereyim. Bunu beraber yaptık. Bunu da daha önce yaptım size göstermek için. Şöyle göstereyim. Modelimiz harika bence. Evet, şunu kenara alayım. Şöyle modelimiz böyle arkadaşlar. Bakın gerçekten aynı dantel gibi görüntüsü olan harika bir model. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Dediğim gibi lastik istemiyor bu model. Şöyle dilim dilim olduğu için dilimli bir model. Lastiğe gerek yok. Ama isterseniz lastik üzerine de başlayabilirsiniz. Bu modelden yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Daha kalın ip kullanabilirsiniz. Benim kullandığım gayet ince bir ipti. Ee, kalın iplerle de yapabilirsiniz. Şal olarak yapabilirsiniz. Bence harika bir model. Siz ne düşünüyorsunuz? Onları da yorumlarda belirtirsiniz. Bakın şöyle tuttuğumda gerçekten dantel görüntüsü olan bir model. Bu renge de bence gayet yakıştı. Şöyle tutayım. Ekran görüntüsü almak isteyenler olur arkadaşlar. Evet. Bugünkü modelimiz de buydu arkadaşlar. Sizler nelerde kullanacaksınız? Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.